Merhaba, merhaba. Yavaş yavaş ilerlediğimiz bu gelişim sürecinde belediye binasını 7. seviyeye basmış bulunmaktayız. Amacım belediye binasını 7'ye basıp Barbar Kralı çıkarmaktı. Ondan sonra hemen ardından çekiçle yükseltip 8'e Okçu Kraliçeyi çıkarmaktı. Lakin ben o şekilde yol izlemekten vazgeçtim. Şimdi belediye binasını 7'ye bastıktan sonra tüm kaynakları basacağım. Direkt 8'e basıp Okçu Kraliçeyi de bassaydım bu sefer kahramanları da geliştirmek zorunda olacaktım. 3 tane inşaatçıyla bu zor olacak. Köy gelişimi de geride kalacaktı. Ondan dolayı ilk etapta Barbar Kralı geliştireceğim. Şu şeyleri bir basayım. Hani yeni seviyenin vermiş olduğu binalar, savunmalar var. Onları çıkarttım. Şu an onlardan yana bir şey kalmadı. Bir gizli Tesla var. Başka da bir şey kalmadı. Bundan sonra zaten diğerlerini yükselte yükselte devam edeceğim. <clears throat> Elmaslar da yavaş yavaş artmaya devam ediyor. Allah sayılarını artırsın. Her geçen gün artırıyoruz. Tabi görevler yaptıkça, sağdan soldan engelleri kaldırdıkça bunlar da tabi bir şekilde artmaya başlıyor. Bu arada kaynakları ben ilk etapta basmayacağım demiştim ama yavaş yavaş onları da basıyorum. Hani zaman buldukça, çünkü köyün savunmasında etkili rol oynayabiliyorlar. Hem de bayağı etkili rol oynuyorlar. Çünkü burada düşman birlikleri ne kadar güçlü olursa bu kaynaklar o kadar yavaşlatıyor. Dolayısıyla içeri merkeze girmelerinde de bir tık engel oluyor. Şu inşaatçıları mümkün mertebe hiç boş bırakmaya, hani bırakmamaya çalışın. Şimdi ben köyü açtığım andan beri bir işçiyi bile bir an boş bırakmadım. Biz nasıl her gün sabah 8, akşam 6 çalışıyorsak amele gibi, onlar da bu şekilde çalışmak zorunda. Şimdi şöyle bir etkinlik var. Tabii yeni başlayanlar için söylüyorum bunu. Yıldız bonus etkinliği. Yani bu her geldiğinde hemen yaparsanız etkinlik geçene kadar Şu bonustan yararlanabilirsiniz. Sadece amacınız 5 yıldız almak. 1 milyon altın ve 1 milyon iksir veriyor. Tabi her geçen seviye için, belediye binası seviyesi için bir tekin belediye binası olması gerekiyor. Bunlar artış gösteriyor diye biliyorum. Burada amaç 5 yıldızı tamamlamak. <clears throat> Ben de ufaktan bir saldırı yapayım. Ondan sonra baskın hafta sonu var. Baskın madalyasını göstereyim. Baskın hafta sonu ben de bilmiyordum onu. Onu da öğrenmiş olduk. Bir de inşaatçı üssü. Oradan birkaç bir şey söyleyeceğim. Ya da şöyle hemen üçleyebileceğim bir köy bulursam hemen üçleyeyim geçeyim ya. Ya da bir dakika. Bulamazsam kapatırım. O kadar da önemli değil savaş şimdi. Zaman kaybı. Neyse buna gireyim var ya. Böyle dağınık bir şekilde atıyorum. Altta da hava savunması var. Oraya da attım. Buraya bir iyileştirme atayım. Buraya bir iyileştirme atayım. Buradan goblinleri salayım diyeceğim de havanı unuttum ya. Oldu. Ölmesinler bari. Ha, ölmediler. Güzel. Amacım ganimete saldırmak değildi. Hani şuradaki yıldızları göstermekte. Şu an 3 yıldız aldığım için bu 3 yıldızlı oldu. 2 yıldız daha almam yeterli. Oradaki ganimete ulaşabilmem için. Buradaki ganimete ulaşabilmem için. Şimdi şöyle bir şey yeni etkinlikten gelmiş. Hani bunlar bize neler veriyor? Yeni birlik etkinliği. Yani kahraman kıyafetleri. Aslında güzelmiş ya. Hoş bence. Tabi bunları da alabiliyorsunuz. Taş seviye 8000 için geçerliymiş. Şu şimdi göstereceğim baskın şeyleri. Baskın hafta sonunu onu da bir göstereyim de. Ben de hiç şey yapmadım. Katılmadım.
Bunları geçtim. Buraya ben diğer köyden saldırdım. %100 yapıp bıraktım. Hani bir video çekeyim diye. Ben şu başkent zirvesine saldırayım. Hemen bir ordu. Hiç gözcülük yapmadım. Şuradan 7 tane, 4 tane yeter mi ya? 6. Şöyle olsun. 6'ya 6 olsun. Büyü zaten yok. Onu düzelttim. Bir saniye bir gözcülük yapalım, bir bakalım. Belki görebileceğimiz başka bir şey vardır. Şurada savunmalar var. Merkeze girersek. Yani ama ilk etapta şunları da temizleyebilirim. Neyse bir deneyelim bakalım. Hem <sighs> birlikte görmüş hem yaşamış oluruz. Şöyle yapayım. Ben şimdi şuradan devlerimi saldım içeriye. Sadece devler savunmaya gidiyor. Aha. Sıçtık. Belediye binası şey yaptı. Barbarları attım dedim ama barbarlar çok farklı yere gitti. Arkadaşlar bunlarda 5 saldırımız var. Hani binaları yıktıkça şuradaki madalyalar artıyor. Ben buradaki şeyleri, saldırıları pek önemsemiyorum ama elbette ki önemsenecek tarafları da vardır. Şimdi birazdan tekrardan aynı köye saldıracağım. Tekrardan aynı köye girdiğinizde bıraktığınız gibi buluyorsunuz. O yüzden köyü üçlemek kolay oluyor. Hani 5 saldırım var. 5 saldırımda çok rahat bir şekilde üçleyebiliyorsun. Gördüğünüz gibi her yıkılan binada asker yerleştirebileceğin geniş alan açılıyor. Tabii buralar uzun ya. Bir de video editlemeyi bilsek hemen bu alanları tabii kısa kısa geçerdik. Pek fazla da bilgimiz yok. Tabii her şey zamanla, her şey zamanla. Bir günde öğreneceğiz diye bir kaydı yok. Bir günde yapacağız diye bir kaydı yok. Siz buraları şimdilik şeye sarın, ileri sarın. Ben gibi beklemeyin fazla. <clears throat> Süresi de geçti ya. Köydeki mevcut ganimet ne kadardı bilmiyorum. Bunun toplamını büyük ihtimal 3000 civarı kalan ganimet de buymuş. Öncelikle ben o saldırıyı yapmadan ki yapmayacağım. Yapabilirdim. Şuradan kendi haritamı görebilir miyim? Burası da bizim harita. Şuradaki baskın madalyalarını burada haritamda bunları onarabilirim. 1800 katkıda bulundum. Bunu şuradaki ganimeti tamamlayınca savunmaya bunlar eklenecek. Tabi bu tüm klanın sorumluluğunda. Herkes buraya bu denli şu an benim yaptığım gibi katkıda bulunuyor. Ben bir eve geçeyim. Oradan sonra oradan aldığınız baskın madalyaları görmüştüm size. Şunları verecek, şunu verecek kazandığınızda. Hatta şey yapayım ya. Dur bakayım, görebilirsek görelim. Baskın haritası dedik. Başkent zirvesine saldır, saldır. Bunu nasıl yapabilirim? Yine oraya yönlendirdim. Fake attık gibi bir şey. Umarım yüzlerim de bir daha tekrardan savaş yapmak zorunda kalmam. Yüzleyemeyeceğim. Hemen bir sonraki saldırıyı da yapıp amacım şunu göstermek. Dediğim gibi siz buraları ileri sarabilirsiniz.
Hemen saldır saldır. Şimdi şöyle yapalım. Bir buraya atayım. Bir buraya attım. Böyle yaptım. Arkasından buraya attım. Herhalde izledik. 99 100. Çok güzel. Umarım dediğim gibi verir. Vermedi galiba ya. Da savaş komple bitince veriyor galiba. Tam olarak ben de bilmiyorum da öğrenirim. Eve dön dedik. Oradan aldığınız baskın madalyalarıyla şuraya gelip burada hani bunları alabiliyorsunuz. Bunları aldıktan sonra ya da ben şöyle yapıyorum mesela, yapmayı düşünüyorum daha doğrusu. O aldım diyelim onları, ihtiyacım olanları kullanırım. Baktım ihtiyacım yok, bak burada dolu. Mesela ne var burada? Süvari getirilmiş bir hızlandırma büyüsü içeren bir büyülü iksir kaynak toplayıcı verimliliğini bir gün boyunca önemli ölçüde artırır diyor. Bunun benle hani şey yok. Kullanmak istemiyorum mesela bunu. Elimde 3 tane var. 5 tane depo kapasitem varmış. 3 tane var elimde. Ben ne yapıyorum? Bunları elmasım artsın diye satıyorum 10 taş karşılığında. Bir tane sattım. 317 elmasım var. Bir tane daha sattım. 327. Bir tane daha sattım. 337. Hani bu şekilde elmas da geliştirebiliyoruz. Bu 150 veriyordu galiba. Bakalım 100 veriyormuş. Çekiç ama bunu basmayacağım ya. Bu ne kadar veriyor? 50 de bu veriyormuş. Aslında güzel veriyor bu. 50 de bu. Şurası 200 lan. Direkt 537'ye geliyor. Aslında gerek var mı? Beklerim. Ondan yana şeyim yok. Beklerim ya, ben satayım onları. Bak şu an aydınlandım. Ben bunları satayım. Yani çünkü zamanım bol benim. Önemli olan dördüncü inşaatçım. O dördüncü inşaatçıyı da şu şekilde göstereyim. Burada hani 1000 tane elmasla alabiliyorsun. Bunu da gösterdik. Şimdi bir de 5. galiba 5. ya da 6. olması lazım. 6. 6. diye biliyorum. Şu inşaatçı üstünden. Buradan da 6. inşaatçıyı çıkaracağız. Orada zamanla tabii ben de kavradıkça bu olayı.
Görmüş oluruz hep beraber. Tabii ben öğrenince kesinlikle video çekerim. Tabii bilen arkadaşlar da vardır da. Biz acemiciyiz, acemiyiz bu işin. Ya bu inşaatçı üssü bir de yoruyor adamı. Bilmiyorum, gereksiz geliyor bana ama gerekli de. Ama bir o kadar da gereksiz gibi geliyor. Nedenini bilmiyorum. Şunu basayım hazır gelmişken. İnşaatçı boşta durmasın. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Zamanınıza, gözlerinize sağlık. Yeni başlayanlar için umarım aradıklarını bulabilirler. Eskiler ise tabii. Ne anlatıyor lan bu diyorlar. Neyse, çok teşekkür ederim. Allah'a emanet.